Merhaba arkadaşlar. Hayatta Beşiktaş kanalına hoş geldiniz. Ben Osman Batmaz. Ee, malum havalar çok soğudu arkadaşlar. Ee, ben gücüm yettiğince evimin önüne su ve mama koyuyorum. Özellikle kışın e, masum canların, e, kedilerin ve köpeklerin e, mamaya çok ihtiyacı var. E, mama bulamıyorsak da yemekten kalanları çöpe dökmeyip e, evimizin önünde bir kaba koyabiliriz. E, lütfen sizden rica ediyorum. E, masum canlarımızı unutmayalım. E, gücümüz yettiğince de e, bulabilirsek e, bir koli ve e, koliyi poşette sarıp önünü de kesip e, evimizin önüne koyabiliriz. E, çünkü havalar çok soğuk. E, onlar da üşüyor. Onların da karnı acıkıyor. Lütfen duyarlı olalım ve elimizden geldiğince masum canlarımıza yardımcı olalım. Lütfen. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, ben dediğim gibi elimden geldiğince hem su hem mama hem de e, bir koli yaptım. E, mışambayla sardım etrafını yağmur girmesin diye. E, onların içine giriyorlar. E, çünkü onlar da can, onlar da üşüyor. Siz de e, böyle bir şeyler yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.